Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir videoda beraberiz. Diğer bayağıdır normalde shorts atıyorum sadece. Eğer uzun video gelmesini istiyorsanız bu videoya like atın, yorumlarda kesinlikle yazın ve hangi oyunu oynamamı istediğinizi yazın. Ben bugün P U B G ile başlamak istedim bu işe. Buradan bir atlayalım. Herkes buraya atlıyor arkadaşlar. Bu sezonda böyle bir olay var. Bu arada rütbeli girdim. Yani karşımızdakiler bot olmayacak. Bayağı yüksek seviyeli oyuncular olacak arkadaşlar. Şimdi bu arada P U B G oynayanlar yorumlara yazsınlar. Bir şeyler yazın arkadaşlar. Yani uzun videolar çekelim mi? Hangi oyunları oynayalım? Bu fikirlerin hepsini sizden bekliyorum. Çünkü uzun video atmamız gerekiyor bu kanala, e, bu kanalın, e, devam edebilmesi için arkadaşlar. Ama öneri, önerileri sizden bekliyorum. Ben çünkü uzun video konusunda çok iyi değilim biliyorsunuz ki. O yüzden hangi oyunları oynamalıyım, ne istiyorsunuz bana kesinlikle yorumlara yazın. Şimdi arkadaşlar bize bir silah lazım. Eyvah eyvah. Bize bir silah, her şeyi buldum şu an. Tamam, aldık bunu. Mermimiz yok. Adam vurduk, mermi yok. Eyvah. Şuraya gidelim. Tam dandikten bir şey aldık ama düşürdü bizi. Biz, ben nasıl kalkacağım? Bazıları kalkabiliyor bu durumdan. Direkt öldük mü yani? Bitti mi her şey? Kaldır maldır bir şey yok mu? Takım arkadaşımın yanına gideyim, dur. Dostum hadi beni kaldır. Ya da beni vurun. Muhtemelen şimdi dünyaya ışınlanacağız arkadaşlar. Öyle bir şey vardı bunda. Kaldır beni. Ya da vurun, bir şey yapın. Adam vurmuyor. Benimle dalga geçiyor ya. İnanılmaz. Abi ben, ben beni kurtarsın biri lütfen. Oha, niye bu kadar karanlık oldu? Şu an oyun çok karanlık bende. Tamam, öldük. Şimdi e, normal büyük dünya ışınlanacağız arkadaşlar. Nereye düşelim? Bakalım bakalım. Şu tarafa doğru düşebiliriz aslında. Oraya doğru daralacak gibi çünkü alan. Bakın o tarafa doğru gideceğiz. Bakayım buralar nasılmış. Aslında buraya doğru da daralabilir. Ben aslında direkt atlasam mı? Ama önce bakmam lazım bir dakika. Burada bir yapı falan var mı? Bakın şu sağ tarafta var aslında. Orada zaten benim işaretlediğim yere de benziyor. Ben bir gideyim arkadaşlar şöyle yavaştan. Bu tarafa gideceğim. İlk gördüğüm şehir gibi yapılan yere. Mesela şurası. Burası burası tamam. Buraya bir gidelim. Direkt zaten yakınımızdaymış. Şu işareti kaldıralım. Şimdi bu arada kaç kilimiz var? Kilimiz yok çünkü adamı öldüremedik az önce. Mermimiz bitmişti. Bize böyle bir silahla başlatmış. U M P'ydi galiba bu. Şimdi binalara bir gireceğiz. Hemen şuralara bir kolaçan edelim iki dakika. Hem birileri var mı? Hem alabilecek miyiz? Şöyle devam edelim.
Bakayım, al bakayım sağlık çantasını. Bunlar neymiş? M on altı beş bilmem ne. Bunları da aldık. Ama bu tek tek atıyor değil mi? Böyle oldu mu sevmiyorum ben bu silahları ya. Bunu bırakalım. Bunun yerine başka bir silah bulursak onu alırız. Şurada bakalım ne var başka. El bombası alalım. El bombası mühim. Ben mi bastım yanlışlıkla? Dur bakayım. Oyunda bayağıdır oynamıyorum bu arada arkadaşlar. Böyle noob gibi oynarsam e, maruz görün beni. Şimdi şuradaki ne varmış burada? O A K M direkt alırım. Hem de yedi altmış iki mermi. Güzel. Bir tane bize dürbünlü lazım arkadaşlar. Tüfek lazım, uzun namlulu. Şu neymiş? Geç bunu. Buradan bir enerji içeceği alalım. Şöyle hop bakalım etrafta bir var mı? Yok. Devam. Şu tarafa doğru da bakalım. Buraya komple bir lootlayalım. Zaten alan buraya daralacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Zıpla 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 zıpla. Bu niye bu kadar ısındı ya? Telefon elimde ısındı arkadaşlar. Akıcı. Akıcı. Hop hop hop. Biri sıkıyor buraya. Görebilsem. Parlaklığı biraz açacağım. Aa, adam bot mu oğlum o? U M P'yi alalım. Adamı şeyle vurduk ya. Su tabancasıyla vurdum resmen. Şimdi beş elli altılar bir kalsın arkadaşlar. Bakayım bu adamda ne varmış. Tamam, sıkıntı yok. Bayağı bir ba-, bayağı malzeme almış olduk buradan. Mermimiz de var. Bizim adamlardan biri de yanıma gelmiş bu arada. Şimdi bir saniye. Ne var ne yok alıyorum şu anda. Bu ne? A K M. Güzel. yedi altmış iki olduğu için almayacağım aynı silah. Şöyle bir zıpla. Bakayım burada biri var mı? Aha, kask. Abi bir dakika, mini alabiliriz. Mini'ye çünkü dürbün takılıyordu. Hatta orada beş elli altı mermi de vardı aslında. Onu da alabiliriz. üç seviye kask da bulduk. Polis yeleği beş aldı, aldı. Tamam, gitmemize gerek kalmadı. Burada varmış. Ay ben, ben tıklamışım, pardon. Ben basmışım, kusura bakmayın. Bize bir tane dürbün lazım arkadaşlar. Bir tane dürbün lazım bize. Şurada biri yardım mı istiyor? Bizden biri. Gidelim oraya öyle bir şey istiyorsa. Ya dipçik şeyi aldık yanlışlıkla, onu at. Bırak. Bunu da bırak. Bunu da bırak. Şunu da tümünü bırak de. Tamam. Yanımıza fazla ağırlık taşımayalım boş boşuna. Yukarı doğru çıkacağım. Belki dürbünü yukarıya koymuşlardır.
Takıldım. Mikrofon ha şu sağdaki, tamam. Dur bakayım. Şimdi, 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 şimdi holografik, holografik falan bilmem neleri aldık. Tıkaç mı kaç, sarı bez. Şöyle bir gel bakayım. Bir tane buradan ağrı kesici. Aha dört x dürbün. Şimdi dört x'i bir şeye takalım. Takmış mı otomatik? Takmış. Minigun'a takmış. Yo, takmamış. Dur bakayım. Ha şu. Tak bakayım. Bunda ne var? Bunda lazer var. Bunda da tamam dört x'imiz var. Tamam, daha fazlasına gerek yok bence arkadaşlar. Birileri yürüyor ve sıkıyor yakınlarda. Umarım oyunun sesini fazla açmamışımdır bu arada. Yoksa benim sesim bastırabilir her an. Ben devam edeceğim. Burada bak loot iyiymiş de buradan yukarı, en yukarısı burası mı yani? yedi altmış iki mermimizi de aldık. Bakalım şu aralara maralara gidelim. Aa, yukarı daha çıkarılıyor, tamam. Takım arkadaşın il, ilk as eleyici oldu, tamam. Şarjör marjör de aldık. Şu içeriye de bakalım. Arkadaşlar bayağı iyi loot yaptık bu arada, bakın. Her şeyimiz üç seviye. Bir tek yelek herhalde üç değil. Yeleği tam göremiyorum. Telefonun çubuğu geliyor oraya. Dur bakayım bir. Şu etrafını bir dönelim mi? Burada var mı bir şey? Buradan şuradan bir girelim bakalım. Yok, tamam. Yukarıya tekrar en tepeye çıkmaya çalışıyorum fakat. Ha burası. Oğlum ben hep yanlışlıkla sıkıyorum bu arada. Ama şey değil. Şunu çok yakına koymuşum. Onu bir dakika düzelteyim. Şunu biraz şöyle yapalım. Biraz hani şöyle hafiften büyütelim. Şöyle olsun. Tamam. Kaydet çık. Tamam, elime gelmesin o. Şimdi bir dakika, oraya gitmenin bir manası yok hatta. Şöyle biz buradan çıkalım artık arkadaşlar. Bir az önceki e, balkondan bir tekrardan bakalım. Birileri var mı yok mu diye. Hem alan ne tarafa geliyor? Bunlar ne? Dur bakayım. Ha, simgeleri kapatalım. Şimdi alan hala belli değil nereye gideceği. Şu etrafı bir kolaçan edelim arkadaşlar. Birileri var mı? Şurada yardım isteyen biri var. Yani o yardım mı istiyor, başka bir şey mi? Onu anlamadım. Hani telsiz şeyine benziyor. Telsiz ifadesi var. Sanki biri yardım çağırıyormuş gibi. Evet, şu an sağ solda kimse yok gibi görünürde. Böyle iyice bakmaya çalışıyorum ama. Aa bir dakika, birini mi gördüm? Aa biz, bizim adammış o. O bizim adammış. P U B G'de böyle aşağı atlasam Call of Duty'deki gibi kendine paraşüt açıyor mu? Neyse, orası göze almayalım. Biz aşağı inelim arkadaşlar artık yavaştan. Hop. Hop. Direkt iniyorum koşa koşa.
Tam en aşağıya geldik. Şimdi ya artık biraz da kafamız rahat. Çünkü her şeyimiz var arkadaşlar. Bakın holomuz molomuz hepsi var. Lazer mazer. Yukarıdan drop geçiyor. Uçak geçiyor. Drop bırakabilir. Ee, bakalım bakalım bakalım. Telefon da ısındı yani. Normalde bu oyunda hiç ısınmıyordu. Kayıt alınca herhalde şey oldu. Dur bakayım. Şimdi arkadaşlar bizde bu arada bir, iki kişi elenmiş. Biz, ben de tek takılıyorum. O da tek takılıyor. İkimize tek tabanca. Burada ne varmış içeride? Bu pompaş, pompiş varmış. Pompişe gerek yok. Yukarıda bir şey yok. Buradan bir geçelim. Aha bir dakika, orada bir şeyler dönüyor. Orada bir şeyler, bir şeyler döndü orada. Bir o tarafa doğru bakalım bakalım. Aha gördüm, dur. Oğlum ne oluyor? Şunu adam zannettim bu arada. Orada bir yanılsama varmış. Şu bir dakika, biz şu ağrı kesici falan içelim. Bizim canımız çok azmış arkadaşlar. İç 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 iç. Arkadan biri saldırmasın da bize. Tamam. Şimdi şurada sürekli bir çatışma dönüyor. Bizim adam herhalde sıkıyor biri. Aa. Adam yanımızdaymış. Aa. Kaç kişi var oğlum bunlar? Aldım vallahi aldım. Eğer bir adam daha varsa beni alır bu arada. Ne varsa basıyorum şu an arkadaşlar. Öf öf öf, loot'a bak. Şimdi ananın hepsini bir alalım. Arkamızda biri yürüyor. Oğlum bu adamlar ne böyle? Burada bayağı biri var. Biri bana sıkıyor. Nerede o? Bizimki öldürdü galiba onu.
Bu arada arkadaşlar şaka maka beş kill aldık. Bence fena değiliz. Şimdi şu killlerimizi bir bakalım. Sağa sola bir sürü kill aldık. Bakayım burada biri yok muydu az önce? Şurada mıymış o? Tamam. Bunlar ne? beş elli altı falan filan. Adrenalin şırıngası al al al. Niye almıyor? Çantada yer yok. Açalım bir yer. Bir tane su içelim. Bir tane daha içelim. Zaten alan bize yakın şu anda bayağı bir. Heh, iğneyi aldık arkadaşlar. Bunda fazla, en fazla yirmi tane mermi mi al? Hop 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 adamı gördüm. Oha oha oha. Dur. Hayır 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 hayır. Oğlum bu niye tek tek sıkıyor? Minigun niye tek tek sıktı arkadaşlar? Az kalsın gidiyorduk ha. Bu minigun tek tek sıkması sıkıntı. Hmm, bu minigun'a böyle güvenilmiyormuş öyle rahat bir şekilde. Onu ben tarayabilme özelliği var zannediyordum. Bu arada mikrofonu elime kapat. Oğlum onu ben alayım, benim kilim. Tamam. Gerçi bizim adam da bize yardım eder belki, o da alsın arkadaşlar. Ben full, ben fullüm, hiçbir şey alamıyorum ki. Şöyle bir tane şeye basalım. Canımız yok bu arada. Valla ne var ne yok içiyorum arkadaşlar. Baya ben fullendim. Şimdi bizim üzerimiz niye bu kadar doldu ya? Bunlar ne mesela arkadaşlar? Tümünü bırak bunların ya. Ben bunları ne yapayım? Molotov kokteyl falan filan. Hançer. Allah. Bırak şu hançeri. Bunu da tümünü bırak. Bırak. sekiz x falan var yani. sekiz x'e çok gerek yok da. Biz mermi alalım şuradan. Tamam, mermi sıkıntımız olmasın abi. Takır takır sıkabilelim istediğimiz gibi. Şimdi ne haber dostum? Ne yapacağız? Ya bu minigun pek benim pek işime yaramadı ama neyse. Bakacağız duruma göre. Bir beş elli altı, bir yedi altmış iki tarımalı alsak da... Aa bir dakika. Orada bir şeyler döndü.
Bakalım. Burası biraz daha safe bir nokta. Yalnız bizim gitmemiz lazım yavaştan oraya doğru. O ne oğlum? Ha, bizimkiymiş. Hop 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 hop. Kim sıkıyor? Oğlum nerede? Her yerde bir adam var. Onu da aldık galiba. Tam bir takımı daha yok ettik sanırsam. Ya bu jetonu niye alıyorsun ki? Ne yapayım ben jetonu? Yeni jeton aldık. Neyse. Alana doğru gidelim yavaştan. otuz saniye kalmış. sekiz dürbün var baksana adam. Bizim adam yere bırakmış onu muhtemelen. Yalnız böyle gidiyoruz ama bir anda takırt diye bir yerden pusu yemeyelim. Daha temkinli gidelim. Telefon yanıyor bu arada şu an arkadaşlar. Bayağı bir yandı yani. Cayır cayır yanıyor oraya. Bak bu nokta iyi gibi. Biraz daha içeri girmemiz lazım tabii. Tamam, şu nokta güzel. Bu noktayı şimdi karşı bir kesebiliriz böyle yavaştan. sekiz x alsa mıydık acaba? Bakayım şöyle bunda ne kadar gözüküyor. Gayet iyi ya, sekiz x biraz fazla. Oo! Alan bize oynamıyor arkadaşlar. İleri gitmemiz lazım ama. Orada birileri var mı? Sıkıntı. Şu an biri bizi görse vurabilir şak diye bu arada. Alnımızın çatından. Ben bu tarafa doğru ilerliyorum ya. Aa bir dakika, adam gördüm. Ağacın arkasına gitti. Yalnız bir yandan sağ, soldan biri gelmesin de. Adamı da güzel vurduk ama ölmedi ya. O nereye gitti acaba? Aa bir dakika, gördüm seni. Öf öf öf. Hem de iki parmak iki. Hem de iki parmak. Aa biri mi geliyor buradan? Yo, içi boş. Bunu kim kullandı? Bizim adam aşağı gitti kesin ha, benden habersiz.
Biz normal gidelim arkadaşlar. Birileri var mı sağda solda? yedi kişi daha var. yirmi yedi kişi daha var bu arada. Çok fazla kişi var. Ve şu an sıkıntı bir noktadayız. Yani sağdan biri gelse bizi indirir. Ben bizim adamı uyuyorum. Aşağı iniyorum şu anda ama. Hadi hayırlısı. Bir yandan da alan geliyor arkadaşlar. kırk saniyemiz var. Buralarda biri yok mu yani şu an? Böyle bir alanda. Burada illa biri vardır ya. Abi bizimki bisiklet <laughs> almış. Bisiklet bulmuş bir yerden. Dur bakayım. Şöyle bir içeri. Gerçi loot yapacağımız bir şey kalmadı artık ama. Yine de bir bakıyoruz yani. Loot ruhumuzda var. Loot yapmayı seviyoruz arkadaşlar. Her şeyimiz full zaten. Ya bir tek benim üzerimdeki yeleği göremiyorum. O da herhalde üç seviye olması lazım. Bizimki beni bekliyordu galiba bisiklete binmem için de ben de umursamadım açıkçası. Şu neymiş? O yelek bizim iki seviyeymiş yeleğimiz. Hmm, arkadaşlar iki yelek sıkıntı. iki seviye. Ama bir yerde de şey geliyor. Dükkan var mı burada? Dükkan jetonu aldık neyse. Bir yerde de alan geliyor arkadaşlar. Benim gitmem lazım. O, ha, bir dakika varmış alanın gelmesine galiba. Yok, alan geliyor galiba. Birileri ölüyor arkadan. Eyvah, alan gelmiş abi. Ben onu dikkat edemedim. Lütfen alanı ölmeyelim. Alanı ölmeyelim. Şu an full hızla koşuyorum. Adam o yüzden bisiklette bekliyormuş. Ben algılayamadım ki o kadar. Öf öf öf. Çok uzakta kaldık abi. Çok uzakta kaldık. Çok uzakta kaldık. O kadar uzakta kaldık ki şu anda. Alanı ölebiliriz arkadaşlar. Sabredeceğim. Sabredeceğim. Koşuyorum. Bir ateş etse bittik zaten. Bir ateş etse bittik. Alan ölmeyelim. Bak çok güzel bir maç geçirdim. Alan ölmek istemiyorum arkadaşlar. Yalnız alan çok uzakta kaldı be. Bizimki de bir almaya gelmez gerçi. Niye gelsin ki adam? Bir tane şey atalım. Bir de enerji, enerji içeceği basacaktım oğlum. Şey yanlış kullandık ama neyse koş. Koş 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 koş. Hiç bakmıyorum sağıma soluma. Bir varsa da vursun ya, yapacak bir şey yok. Alan o kadar uzakta kaldı ki anlatamam yani arkadaşlar. Alan o kadar uzakta kaldı ki. Bir araç bulsam bineceğim aslında. Ne var ne yok tüketiyorum üzerimdekilerin. Koş koş koş. Böyle böyle gideceğiz artık, yapacak bir şey yok.
Tamam, iptal iptal koş. Bu yardırdı gidiyor abi. Dur. Hiçbir tane şurada araç yok mu ya? Varsa da şu an ben göremedim. Şöyle sağlı solu yine bakayım ama. Çok geride kalmışım abi ben. Bir tane daha basıyorum. Abi ne aksiyona girdik arkadaşlar ya. Yeter ki şu an bizi, biz, biri bizi vurmasın abi. İptal ya, koş. Koş koş, bir anda basarız iğneyi. İğnemiz vardı değil mi? Aynen. İğneyi şak diye basarız arkadaşlar. İğne dolduruyor mu ne yapıyor onu tam bilmiyorum bu arada ama. Şundan bir tane basalım. Yardır gel. Gel gel gel. Yalnız yirmi üç saniye sonra bir daha daralacak yani. Daralacak pek alan kalmadı aslında ama. Şu an full koşuyorum arkadaşlar. Adam imdadımıza yetişti de. Öleceğiz. Geliyorum dostum, geliyorum. Koş koş koş. Adamlar bizi kurtarmaya geldi abi. Tamam, burada, burada bizi bırak. Burada bizi bırakman lazım olsun. Bak atlamak istemiyorum arabadan. Heh, adamsın. Teşekkür ederim adama. Ee, harikasın diyelim. O da biliyor çünkü hani birbirimize ihtiyacımız var şu an. Yalnız her yerde bir adam olabilir arkadaşlar. Her yerde biri olabilir. Biraz uzak duralım, birbirimize yakın durmayalım. Şuradaki ne? Orada bir binek var arkadaşlar. Şu eve doğru gidelim bakalım. Evde biri varsa indiririz. Oradan öyle dolanırız arkadaşlar. Aslında adamla biri gitmek lazım ama ben yalnız takılmayı seviyorum arkadaşlar. Pusu var mı içeride?
Gerçi az zamanımız kaldı arkadaşlar. Aa, internet sıkıntısı verdi. Niye öyle oldu? İn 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 in. Adamların hepsi şurada mı yani? on kişi var diyor. Yani sekiz kişi var. Şu an içerideyiz. O orada da bir... Aha bir dakika. Ateş sesi geldi. Öf, her yerden ateş sesi geliyor. Neredeler bir dakika. Ama adama biz niye ayrıldık ki? Oyun alanı, alanı daralıyor. Tamam sık. Aha bir dakika, orada biri koşuyor. Aa. Aha. Adamları gördüm. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ha, bir saniye. Eyvah, eyvah, eyvah. Bas, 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 bas. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Bir mermiyi fullleyelim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Önce bir şunu atalım. Bir dakika dur, sakin oynayalım. Adamların öğrenmem lazım yerini. Aa, gördüm onun yerini, tamam. Bir tane bomba salladım.
İkisini de alacağım onları, merak etmeyin. Ah be, yapma be ulan. Hayır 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 hayır.
Kanka Ela konusunu sen açıyorum bak, diyorum ki kanka sen hani Ela'yı seviyorsun ya. Ben diyorum aklında sen Ela'yı daha fazla seviyorsun. Gideyim Ela'yı şöyle böyle konuşayım ben. Ama onun da hareketlerine bakayım. Kanka sen de mesela şöyle yap. Tam hani Barışlarla bir daha buluşursan şöyle yap bir anda. Bir şarkı yapacaksın. Sen söyle Beyza diyeceksin, tamam mı? Kanka ne yapıyorsun? Nerede kaldı tam bir beklesin.
Evet arkadaşlar ve kazandık. Güzel. Orada takım arkadaşın ruhunu bozmak için pek konuşmak istemedim. Ee, ve başardık. Kutlamanın zamanı geldi bunun. Neredesin dostum? Takım arkadaşım çok iyi oynadı bu arada. Yalnız bu oyun beni bayağı bir yordu. Ama başardık mı başardık arkadaşlar. Şu adam da A F K kazandı galiba arkadaşlar. Adam hiçbir şey yapmadı. Oyunun başından beri böyle bekliyor. Neyse, kendinize iyi bakın. Burada bayağı bir ses var. Hoşçakalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve bay bay.